Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bizim hayatımızı yakından ilgilendiren ve bizim de sevgili Peygamberimiz ve ashabından sonra ümmet olarak çok çabukça terk ettiğimiz, belki de bu konuda terk ettiğimizden dolayı ashabın ifadesiyle bid'ata daldığımız konulardan bir tanesi mescitte zamanımızı geçirmemek. Bu konuyla ilgili olarak bir rivayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Ebû Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Salatur raculi fi cemaatin tezidu ala salatihi fi suqihi ve beytihi bid'an ve işrine dereceten. Kişinin cemaatle kıldığı namazı çarşıda, evinde kıldığı namazdan yirmi küsür derece daha faziletlidir, sevaplıdır. Bazı rivayetlerde yirmi beş derece, bazı rivayetlerde yirmi yedi derece kat daha faziletli olduğunu cemaatle namazın evde tek başımıza, çarşıda tek başımıza kıldığımız namazdan daha faziletli olduğunu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. Ve zâlike enne ahadehum izâ tevazza'a fe ahsenel vudu'a. Sizden birisi güzelce abdest alıp ثُمَّ اَتَى الْمَسْجِدَ لَا يُرِيدُ اِلَّا الصَّلَاةَ لَا يَنْهَزُهُ اِلَّا الصَّلَاةَ ve başka bir şeyi kastetmeksizin sadece namaza niyet edip mescide yürümeye başlarsa, mescide giderse ثُمَّ اَتَى الْمَسْجِدَ لَا يُرِيدُ اِلَّا الصَّلَاةَ لَا يَنْهَزُهُ اِلَّا الصَّلَاةُ لَمْ يَخْتُ خُدْوَةً اِلَّا رُفِعَ لَهُ بِهِ دَرَجَةً وَحُتَّ عَنْهُ بِهَا خَطِيئَةٌ. Bu mescide doğru giderken attığı her adımda Allah Celle Celaluhu bu kimsenin bir derecesini yükseltir ve bir de hatasını siler buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bizler güzelce abdestimizi alıp mescide doğru yola çıktığımızda sevap kazanmaya başlıyoruz. Kötülüklerde olduğu gibi iyiliklerde de bizim yaptığımız işler niyetimize, içimizdeki beslediğimiz duyguya göre değer kazanıyor. Normalde yürümek mübah bir iştir. Ama bir insan günaha doğru yürürse günah kazanmış olur.
Mesela vücudunu sağlıklı tutmak için yürürse iyi bir iş yapmış olur. Belki sevap bile kazanmış olur. Ama bir insan namaz kılmak kastıyla mescide doğru, cemaate doğru yürürse attığı her bir adımda bir derecesi yükselir. Attığı o adımda, aynı adımda aynı zamanda bir hatası silinir. Bununla kalıyor mu? Hayır. Hatta yedhulul mescide, mescide girdiğinde fe izâ dehalel mescide kâne fis-salâti ve mâ kâne salâtu. Namazda olmasa bile mescide girdiğinde Allahu Teala o insanı namazdaymış gibi kabul ederek sevap veriyor. Mescide beklediği süre içerisinde namazdaymış gibi Rabbimiz o kimseye se- sevap veriyor. Hiye tahbisuhu vel melâiketu yusallûne alâ ahadikum mâ dâme fî meclisihillezî salle fîhî yegûlûne Allahümme erhamhu, Allahümme gfirhu, Allahümme tüb aleyhi mâ lem yu'zi fîhî mâ lem yuhdith fîhî. Aynı zamanda bu kimse bu mescitte kaldığı sürece abdestini bozmadan ve kimseye de eziyet etmeden durursa o zaman melekler o kimseye şöyle dua ediyorlar. Allah'ım sen bu kimseye rahmet et. Allah'ım sen onu yargıla, ona merhamet et, onu bağışla. Ya Rabbi sen bu kimsenin tevbesini kabul et diye melekler bu kimseye dua ediyorlar. İşte kıymetli kardeşlerim, bir insan boş otursa bile mescitte oturduğundan, namazı beklediğinden, namazdan sonra vaktini mescitte geçirdiğinden dolayı meleklerin duasına mazhar oluyor. Bizler kimi zaman önemli gördüğümüz, büyük gördüğümüz, Allah'a yakın gördüğümüz şahsiyetlerden, hocalarımızdan, samimi insanlardan dua isteriz. Halbuki meleklerin duasını kazanmanın işte böyle kolay bir yolu vardır. Rabbimiz Celle ve Teala Hazretleri bizim yaptığımız küçücük amelleri bile çok büyük karşılıklarla bizlere nimet olarak döndürmektedir. Onun için bizler her yaptığımız işi kendi lehimize, sevaba dönüştürebiliriz. Bunu da kalplerimizdeki niyetle yapabiliriz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.